Bırak.
Tamam abi, hastaneye bırakacağım da önce bir işimiz var bizim.
Ananı sikeyim. Ay ben şu benzin doldurmayı bir bırakayım. Ne oluyor ya? Aa! Aa! Oğlum nasıl patladı orası? Abi. Ben bug'da kaldım, arabam gitti ya. Aa, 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 aa.
Sakın kelepçesini.
Şimdilik olumsuz.
Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Koyayım hadi zar atalım. Amını sikeyim ya. <laughs> At zarını at. Zar at.
Bunu mu? Oğlum buna bizim bir şey yapmamız lazım. Mahir'e teslim edelim.
Ayağım kaydı ya.
Arıyor.
Onur kardeşlerini dövüyorlar Onur.
Dövemezler onları, onlar siker onları.
Beyefendi.
Efendim.
Vallahi
Aa!
Bir şey diyeceğim. Dur dur. Böyle çıplak çıplak sokağa çıkılır mı? Gözünü seveyim ya.
Evet ya.
Bizden sonra bizde. Biz alıyoruz.
Lan alma, tedavi ediliyordu. Alma,
Yok sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bundan sonrası bizde.
Ya Mahir sana vermedim illegal polisi. Bir dur işte ya.
Devam edin tedaviye.
Gerizekalı. Gerizekalı. Gerizekalı.
Beyefendi.
Uf uf uf.
Hayır abi ilk 24.
Zencilerim geldi. Ananı sikerim seni kahpe.
Igor.
Bu şahıs
Sen bundan sonra güzel uğraşacaksın benimle.
La siktir lan, yarrağım vereyim de lollipop diye yala.
Arkadaşlar ayrı ayrı yerlere koyalım.
Yok benim yatırımlık bir durum yok. Ayakta tedavi olabilirim ben.
Tamam olun.
Memur bir bak özel.
Ulan ulan.
Kim o memurum memurum diyen?
Benim.
Öldürürüm, öldürürüm.
Abi dur dur abi ne yapıyorsun?
Öldürürüm.
Birbirinizi amına koyayım.
Vallahi öldürürüm.
Adam değilsin. Öldür lan.
İmdat lan ne demek öldür lan, öleceğim ama manyak. Şakası var mı sanıyorsun sen bunun?
Aslanlarım indirin sopalarınızı.
Bak gerçekten soruyorum, suçlu muyum?
Durun lan bir sessiz olun, telefonum çalıyor. Efendim tatlım.
Orospu çocuğuna bak ya, yarrağa bak.
Uzak dur. Geri kaç.
Pardon.
Ulan beni.
Asena geri Asena.
Okan sakın bozunca verme.
Okan ağla, Okan ağla.
Arkadaşlar.
Bayağı çarptı ha reis. Oha.
Nasıl frenliyor orospu çocuğu?
Aa yapmayın onu.
Çarpma.
Dur, ben onun ilacını biliyorum. Yavaşla. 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 Osuruk! Kaç! Şimdi kaç! Osuruk dedim, kaç!
Ananı sikeyim, yarrağı yedik.
Ha siktir, oha nasıl sinirlendi baksana. Uf, çok çok sinirlendi şu anda. Gergin görünüşlü adam. Ne bileyim, gergin görünüşlü adam.
Osuruk mu dedim lan? Şimdi ultiyi bastım orospu çocuğu.
Abi çok tehlikeli şu an.
Çok sinirlendi.
Şeytana döndü adam.
Burada bile girmedik. Yavaş lan.
Ananı sikeyim, bizi sikecekler, kaçın. Hayır Alparslan abi.
Abi vallahi abi.
Orospu çocuğum ki benim değil bu tekne. Ananı sikeyim.
Abim söyledi abi.
Alparslan abi ya raniyim, yaşıyorsan selam ver abi. Ha, ne oluyor? Ne oluyor? Ananı sikeyim. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Alparslan abi yarranıyım. Allah belamı versin ki orospu çocuğum ki bir daha buna bilmeyeceğim. Ha. Vallahi birileri sıkıyor, kaç. Ananı sikeyim. Oğlum tekne. Ananı sikeyim, F-16. F-16. Hii. Alparslan abi öldü. Nasılsınız Aziz Vefa Bey?
Anlamadım.
Aziz Vefa Bey nasılsınız dedim abi.
He, iyiyim efendim, siz?
İyiyim Allah'a şükür abi. Nasıl olsun? Yuvarlanıp gidiyoruz. <laughs> Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor işler? Bir tokat atacak gibi. Abi.
Dedektif gelebilir misiniz bir saniye? Geliyorum.
Bu moteldeki hurmacının bana verdiği araba çalıntı mıymış?
Aa şey.
Ya yine kazık yedik amına koyayım Gökhan'dan ya.
Evet.
Harbi sikeceğim bu çocuğu.
Yani sırtımızdaki bıçaklar yeter artık ya.
Harbiden <clears throat> Bak, ceza yiyecekler rahat.
Vallahi oyalamamız da yetti.
Bak şu an
Amına kodumun çocukları öldü lan dayı. Orospu çocukları. Öldü lan dayı. Öldü lan.
Senin ananı sikerim orospu çocuğu.
Çekin lan. Çekin lan amına kodumun çocukları. Öldü lan dayı sizin yüzünüzden.
Ananı sikerim, dayını da sikerim. Amına koydum onu oğlu. Hayırdır lan?
Dur lan dur, ayrıl amına kodum.
Ananı da sikerim, dayını da sikerim. Kavat.
Şimdi değil, durun durun.
Orospu evladı, ananı da sikerim. Dayını da sikerim.
Taser, taser.
Öldü lan dayı. Dayı öldü lan.
Uraz dur, Uraz dur.
Dayı öldü oğlum, dayı öldü lan, dayı öldü, dayı öldü lan.
Tamam. Şimdi
Oğlum dayı öldü lan, dayı öldü lan. Allah aşkına bağlama. Allah aşkına bağlama. Dayı öldü dayı, orospu çocuk.
Ama abi espri yaptık işte ya.
Igor.
Gökhan Almacı. Evet abi.
Igor'cum.
Buyurun.
Ciddi bir sorgu almaya çalışıyorum.
Eyvallah kardeşim, hoş geldin.
Veremiyorum senin yüzünden.
Buyur abi.
Çaçayla
Akalarla soygun yapmıştık. 188 bin çıkmıştı. 188 bin. Kuyumcuda çıkmıyor lan öyle bir para. Nakit.
Alfa konuşuyor. Askeri havaalanına yakınım. Delta Alfa firari iniş izni istiyor.
Ne oluyor be?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Atlar mı?
Siktir lan
Lan atlar mı karıştı?
Alfa ananı sikerim. Çık lan attan orospu çocuğu.
Tamam. İzin verilmiştir Alfa.
İniş yapıyorum.
Çaktırma.
Anlaşıldı Teamil.
Onay verilmiştir, anlaşıldı, tamam.
Altıma sıçtım.
Alfa.
Ellerini kaldır. Kaldır ellerini, çık dışarı. Kaldır ellerini.
Çavuş ne oldu?
Biri var burada, biri var, biri var.
Birim var, birim var.
Önünde.
Önünde mi?
Tamam, Kaldır Kaldır ellerini.
kaldır ellerini. ellerini.
Ellerini kaldır. Ellerini kaldır. Sakin ol. Sakin ol.
Ellerini kaldır, ellerini kaldır.
<laughs> Polis arabasını çalabiliyor muyuz acaba lan?
Aynı şey oldu.
Aa!
Adamı yardım edecek şey olduk ya.
Fotoğrafımızı
İpe dizledim bizi.
Fotoğrafımızı çek.
Bunlar manyak ya. Beni çekme kardeşim, böyle bir şey istemiyorum.
Sarp Bey! Sarp Bey, siz de başımızda böyle parmağınızla bize şey yapın, işaret edin lütfen.
Biber gazı sık, biber gazı. Abi sen kenardan çek. Halka şiddet var.
Ha siktir.
Abi
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Klip alın.
Ananı ki bu ne? Bu ne? Bu ne?
Şimdi biat et.
Ne yapayım?
Biat et.
O ne demek?
Özür dileyeceksin yoksa bu konu kapanmaz, haberin olsun.
Biat etmen gerekiyor, evet.
Özür falan dilemeyeceğim kimseden.
O zaman ben biat etmenin kelime karşılığını şöyle öğreteyim bir tane. Uzaklaşalım arkadaşlar.
Amına koyduğumun çocuğu.
O silahlı sıkan gerizekalı kimsin?
İyi yaptı amına koyayım.
Ben mahallede bekliyorum. Polis gelirse bir yalan sıkacağım artık.
Yo, ben arabayı çekeceğim, silahı bırakıp geliyorum.
Okey, benim üzerimde sadece bıçak var. Ben bekliyorum burada, polis gelirse şey yaparım.
Что рождает подземелье, где пойло курево, суки, твари и похмелье. Когда друзья безделье начинают делать фарш, круто замутили бит, сэмпл похоронный марш. Я верю в Бога и Бог, конечно, верит в нас. Едва рассвет, балкон на сигаретах пласт, нажги мне, братка.
Oy, oy, oy.
Lan dur amına koyayım. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Sekter git.
Hadi lan. Hadi al şu anahtarı ya. Aha siktir seni.
Görüşürüz. Ben içeri giriyorum. Mesai girmem lazım.
Hadi görüşürüz. Siktim. Şimdi icraat vakti. Şu arabamızı da koyalım kardeşim. <laughs> Kodumun oğlu.
Yurdun.
Orospu çocuğu.
Amına koydum.
Amına kodumun oğlu. Hayırdır lan? Aa! Aa! Amına koyarım lan sizin.
Yeter yeter dışarıya. Yeter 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 dışarı gel. Yeter yeter.
Oy! Ne dodge attım lan? <laughs> Dodge'u gördünüz mü? Amına kodumun oğlu, sen şokla bana vurabileceğini mi sanıyorsun lan? Ha. Ciddi misin sen? Bunu dedin mi cidden bana?
Ne oluyor bunu deyince sana?
Ananı sikim dedi, ona alınmadı buna mı?
Onu alındı ya.
Oğlum burada benim annemi sikebilecek kimse yok. Ha, senin anneni unicorn'la patır patır siktim zaten bugün. Oğlum.
Senin ananın amını
Aa, ne oldu orospu çocuğu?
Bir şey de yapamıyorum lan artık, yeter lan, gel lan buraya. Bana bak lan, ruhunu fısıldıyorum, ruhunu siktiğim. Geç bir yere, seninle teke teke gidelim. Amcık.
Annenin amını sikeyim orospu çocuğu.
Ananı sikeceğim ben orospu çocuğu.
Bıçak çekti, bıçak çekti. Vurun.
Ya yeter ananı.
Kal yerde.
Allah belanı versin tarayacağım hepsini delik deşik.
Bir sohbet edemedim. Geldi sana.
Allah Çocuğum Götürün doktora hemen.
Dedik sana be.
Aa! Siz ne yapıyorsunuz lan?
İzliyoruz öyle ya.
Aferin aferin. Gezin bakalım keratalar.
Ya.
Ne var lan?
Willy getirmek kolay da işte.
Hı.
Bizim 2-3 tane arkadaş var, onlar eksik olunca tadı çıkmıyor. O yüzden.
Elbet bir gün dostum. Hadi gidiyorum ben.
Elbet bir gün, elbet bir gün ya.
Onu siktir orospu evladı.